Top boşta, atak yapıyor, kaldırıyor. Top direkten geri geldi. İkinci pozisyon gol. Bülent topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş defansındaki hata. Aykut kaldırıyor, Bülent vuruyor ve durumu iki bire getiriyor. Bülent hareketlendi. Ceza sahasına girdi Bülent. Gol durumu da. Şut ve gol! Bülent topu ağlara gönderiyor ve Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor.
Biz Anadolu'nun değişen tarihi. Siz bir meşale aldınız elinize, yaktığınız bu meşaleyi taşıyorsunuz. Devrim gibi. Hem de isteyerek, arzuyla. Kimse sizin hor görme şansı yok. Beşinci büyük de olsak biz Anadolu insanıyız. İstediğimizi, arzuladığımızı yaparız. Ne kadar yaptığımızı da gösterdiniz. Şimdi şampiyonluk maçı. Savaşacak, yardımlaşacak, inanacak ve başaracaksınız. Söz mü? Söz mü? Söz mü?
Belki de bugün Anadolu takımlarının daha büyük düşünmesini sağlayan öncü kişi diyebiliriz onun için. Asker selamı sevinciyle yeşil sahalarda ünlenen, Fenerbahçe'ye geldiği ilk yıl gol krallığı yaşamış bir isim Bülent Uygun. Teknik direktörlük döneminde Sivasspor'la lige damga vuran, iki bin on üç yılında sürpriz bir kararla şansını Katar Ligi takımlarından Umm Salal'da deneyen Bülent Uygun'a futbolun dışına çıkarak alışveriş alışkanlıklarını sorduk. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır sözünü bize hatırlatan ve hem Katar'da hem de Türkiye'deki kariyerinde başarılı teknik adamı yalnız bırakmayan Bülent Uygun'un güzel eşi Özlem Füsun Önal da bize bu keyifli röportajda eşlik etti. Bakın Uygun ailesinde en çok alışverişi kim yapıyormuş?
O çok fazla alıyor, ben biraz daha az alıyorum. Yani tam tersi aslında. Yani başta da söylediğim gibi eşim alışveriş yapmakta çılgınlar gibi yapabiliyor. Ben birazcık daha onu dizginliyorum. O yüzden keyifli aslında. Dediğim gibi yani biz saatlerce hiç sıkıldım demeden, hadi artık gidelim demeden ya da var ondan ne gerek var demeden alışveriş yapabiliyoruz. O konuda çok şanslıyım gerçekten.
Bülent Uygun maçlarda giydiği kıyafetleri Füsun Hanım'ın hazırladığını söylüyor.
Ben evlendiğimden beri ayakkabı, çanta, bütün alışverişimi eşim yapıyor. Ve de çok zevklidir o konuda, evet.
Buyur. Yani şurada bir
Alışveriş anlamında tabii insanlar birbirine paylaşmayı severler. Alışveriş konusunda da hani benim kendi maç kreasyonlarımı tabii eşim hazırlıyor. O gün maçta giyeceğim kravatımı, takım elbisemi. Çünkü biliyorsunuz her hafta bizim için maç en önemli düğünümüz gibidir. Başarı belki e, nice insanlar gördük üzerinde elbise yoktu, nice elbiseler gördük içinde insan yoktu söylemi söylenebilir ama mühim olan bunun tabii biz elhamdülillah insanlığımızla ilgili şüphemiz yok. E, giyimimize de o konuda dikkat etmeye çalışıyoruz. Sağ olsun eşim o konularda da benim giyimimi sağlıyor. Ben de onunla birlikte alışveriş yapmak, ona hediyeler almak benim hoşuma gidiyor açıkçası.
Başarılı teknik adam özellikle futbolculuk döneminde Sheraton İstanbul Ataköy, Ataköy Marina ve Galleria'da çok sık zaman geçirdiğini söylüyor.
Ben çok geldim. Ee, orada özellikle otellerde kalma zamanında Sheraton olsun, hem milli takımlarda kalma üzerinde. Yeni artık kafeler açıldı. İnşallah en yakın zamanda ziyaret ederiz. Hem de e, o keyfi tekrar anıları canlandırmış oluruz. Benim geldiğim yıllar şöyle yanlış olmasın ama yirmi beş yirmi altı yaşlarında falandık. Yani bundan tamı tamına yirmi sene önceden bahsediyoruz. Biliyorsunuz abi, e, galeriyanın da açıldığı herhalde yirmi bir sene falan oldu. Yanlış hatırlamıyorsam. E, bir nostalji yaparız, eski günleri anarız diye düşünüyorum.
Bülent Uygun, Galleria'nın geçen yıllarda büyük bir gelişim gösterdiğinin de altını çiziyor.
Galeria'da benim bildiğim bir tek buz pateni ilk gelen oydu. Onun dışında orada bir oyun çocuklar için eğlence yerleri vardı. Şimdi yeni restoranlar kurdular hatta caddeye bakan taraflara. Yani Galleria tabii ilk göz ağrısı diyebiliriz Türkiye'nin ve en özel alışveriş merkezidir. Çünkü ufkunu açan bir e, alışveriş merkezi. Dolayısıyla öncü olan bir yerin insanlar tarafından ayrı bir değeri var açıkçası.